Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Bunu her seferinde söylemekten bıkmadım. Ve böyle devam ederse epey bir süre söyleyeceğim. Oğlum ekranda karıncalanma oluyor lan. Benim ekran kartı mı çöküyor? Ne oluyor? Geldi geldi, kendine geldi. Ya. Mönchengladbach.
Üzgünüz, uzun bir süre bize maruz kalacaksınız. Üzgün değiliz bundan, pardon.
Aynen. Bundan üzgün değiliz. İbrahim hoş geldin. Oğlum nasıl kasıyor ama. Bak. Şu açık alanı var ya, Ocean Place yazıyor. Oraya yazarsa paraşüt, oraya inersek paraşütü açmıyor. Anladın? Bak bak şu an mesela açmayacak. Açmadı. Bak görüyor musun? Oo, bodozlama daldık. Kuzen en üstte, en üstte, en üstte.
Ama
Lan oğlum hayır hayır.
düştüm ben, düştüm.
Hayır hayır hayır. Haydarinda. Abi oğlum çok düştüm lan ben.
Aman bre deryalar.
Kanlıca deryalar. Biz. Allah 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 Allah. Oğlum çok tehlikeli buralar ya.
Silah bırakmadım ki Aykut.
Oğlum bir de arkamızda var.
Geliyorlar.
Gelsinler.
Çok kalabalıklar.
Gelmedi. Yemin et. Kaç kaç o zaman. Geldi mi? Ha. Oo. Tehlike çok büyük ağam. Oğlum sen ne yapıyorsun? Adam orada orada. Kuzen yapma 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 yapma.
Aykut çok vurdum Aykut. Alabilirsin şu an.
Oğlum o... Aa, arkaya gitmiş lan.
Nokta biri daha mı varmış?
He.
Kalkarsam onu alırım. Ah be, kalkamadım.
Sen neyle kalkacaksın oğlum? Oğlum üç dört kişi geldi aşağıdan lan. Kim var? Best Azat Naruto.
Ne?
Siz ne yaptınız? Atla atla. Bulun Booster atla. Oradan sonra öteki yere gideriz. Ben şu kulelere bir atlayayım da kulelerden belki M yirmi dört M yirmi dört çıkar böyle. Oğlum adam iniyor lan.
Marked a location. Marked a location.
Adam indi Allah çarpsın ha. Çok vurdum da biraz zor.
Alırsın.
Oğlum ne oluyor lan?
Aykut bizi burada. Aykut bize burada.
He?
Alt kol yapıyorlar böyle böyle.
Awesome.
Hayır, bir kişi daha var.
Kuzen sen neredesin?
Awesome.
Burada da biri var. O yüzden ben şey yapamıyorum şu an. Gelemiyorum, anladın mı?
Ah.
Seni de mi aldı?
Hayır da yanlışlıkla ateş ettim, mermi yok.
Adam şurada, şu kulede.
Marked a location.
Oğlum uçmuş gitmiş la adam. Tüh, birileri kalp mi atıyor lan? Aa, beğeniyorlar. Beğen beğen beğen. Allah razı olsun. Ha, Hüseyin takip de etmiş. Oo, ay Hüseyin diyorum lan. He. Evet. Gel buraya.
Mal dibine bakıp yatıyorlar. Alttan aşağı kucağına. Kardeş kucağında. O da bakıyor mal, o da bakıyor. Biri de bakıyor.
Hadi hadi şuradan bir yerden gidelim şu ara.
Televizyonda
Ne?
televizyonda Hint dizisi açık Aykut.
He. Aa vallahi iyi sallamışım ha Hüseyin.
Yaklaşık bir kırk altı dakikadır falan birbirine bakıyorlar.
He kuzen. Hint dizisi açık.
Yaklaşık diyorum bir kırk, yani yaklaşık kırk altı dakikadır adamlar birbirine bakıyor.
<laughs>
Diyalog yok. Diyalogsuz yani.
O çok iyi işte. Herkes birbirine bakıyor. Öyle bakışmalı krallık yapıyorlar. Oğlum. Ha şurada üç varmış. Ha üç benimki bırakmış. Yok on iki bırakmış. Bizim şeyi, evet, Naruto'yu kurtarmamız lazım.
Tamam, bizden birisi eksik lan.
Şurada araba var ama ama araba var işte sadece. Kim gidecek? Hangi yürekli gidiyor oraya?
M dört yüz var, ister misin?
Ben aldım kuzenim.
I got supplies.
Bana mermisi lazım şu an sadece. Naruto hemen kaldıracağız seni.
Burada yok şu anda.
Azıcık bekle, azıcık. Araba var aslında orada ama.
Ben mermi alayım mı, sana veririm.
Olur.
Marked a vehicle.
Hüseyin ellerine sağlık vallahi. Ben böyle krallık görmedim. Uzun bir aradan sonra. Kuzen biz gidiyoruz ha. Sen takıl orada, en kötü sen de bizi kurtarırsın.
Nereye ya?
Ne yapacaksın? Oğlum drop düşmüş buraya ya. Oğlum adam var lan. Ay! Allah cezanı vermesin. Ben böyle kaçış Prison Break'te bile görmedim lan. Böyle bir şey yok ha. Kuzen senin geri, geri sana <laughs> geliyor.
<laughs> Geldik geldik.
Gelin gelin. Param var mı Aykut?
Ne parası lan? Aslında şu üstten bakabiliriz ona.
Oyun parası.
Var var. İki varmış lan, gerek yok. Gelmeme gerek yok. Şurayı iyi.
Elma yapsana.
Aa evde evde. İkinci katta.
Marked a location.
Arkadaşı indi lan onun oraya. Oha. Bak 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 bak.
Ölmeyin ha.
İnşallah deniyoruz. Ölmemek için uğraşıyoruz şu an. O kancadan bir olaydı, kanca atardık şuralara bir yere. Bırak bırak yesinler birbirlerine. Best Azat. Azat. Kuzen bizim bu elemanı kurtarmamız lazım ya.
Kanka yakın olan sizsiniz, arabanız var ya, niye yapmıyorsunuz böyle bir şeyi?
Oğlum dolu dolu kaynıyor orası. Gel gel Azat. Lan oğlum ne sürecektim lan, dur yanlış oldu. He sür. Başka işaretlesene bir. Biz neredeyiz? Şuna gidelim bari, ne yapalım? O yapacak bir şey yok. En yakın o.
Lan Aykut iki liram eksik ya, inanamıyorum ya.
Şu an gittim biliyor musun? Şu an gerçekten gittim. Terk ettim burayı.
Vallahi billahi böyle bir şey olamaz ya.
Burada da adam varsa zaten daha kurtaramayacağız herhalde. Sisle sisle. Sis adamsın Quaresma.
I'm recalling a teammate. I'm recalling a teammate.
Oğlum ben de çağırdım. He senle de oynarız hadi gel.
Thanks. Excellent work.
Olur gel. Come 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 to Dubai. Ya bir kişiyi çıkarıyoruz, bir kişiyi alıyoruz. Bir kişiyi çıkarıyoruz öyle. Hoş geldin. Kuzen sana geliyoruz, seni alacağız. Böyle bir boş oyun yok ha.
Bana ma- aynen markete gidin, markette buluşalım. Bana para ver. iki lirayı verirsin.
Geldik oğlum, ne dibindeyiz la.
Tamam markete gelin.
Royal Pass yok. Maalesef ki maalesef Royal Pass. Oğlum o ne lan? Tamam gel gel gel. Come to Dubai gel. Al.
Ver.
I need a weapon.
I need a weapon. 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 Şuralarda bir güzel bir silah yok muymuş ya? Aa, şeker gibi.
Mermi.
Hayır derim.
Mermi. Oo, S K S mi bıraktın? Bir de dört bırakma.
Mermi mi? Mermi beş
yedi.
elli altı mı bırakayım?
Yo yo tamam. Gel hadi gel gidelim.
Oğlum sen bana halay mı geçiyorsun?
Halay. Mahmut Tuncer.
Araba nerede?
Kapıda. Müşteride.
Para nerede?
O da müşteride.
Dördüncü, üçüncü adam nerede?
Oğlum üçüncü adam. Ha nerede lan o? Oğlum kim kullanıyor arabayı? Ben de ben kullanıyorum sanıyorum. Orada adam var adam. Şu an oraya gitme.
Ben.
Tam adamların önüne gidiyor ya. Sen biz... Ah. Kafam yarıldı yemin ediyorum ya.
Buraya gidiyorum o zaman.
Git ha buralar. Bak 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 bak. Sıkıyorlar.
Çatışıyorlar.
Sen niye adamın üzerine sürüyorsun şu an?
Watch out!
Çatışmayak mı kanka?
La oğlum.
Al sen kullan ya al.
Watch out!
Ben kaçacaktım da geldim bıraktım bizi burada.
Someone has been here.
Oğlum bıraktım ya sana kullan diye.
Ben de indim ne yapayım?
Bugün hangi videoları attın ya? Ben izleyemedim hiçbirini.
İzlersin kuzenim. O bir önceki günden şey olanları attım ya.
Aykut burada araba var.
Konum. Sen neredesin lan?
Önümde hemen.
Marked a vehicle.
Oğlum, oğlum, aa sen oraya geçmişsin geri. Kuzen.
Askere gideceğim. Çatışacağım. Komando olacağım.
Oldun mu komando? Adam burada.
Marked a location.
Şurada adam.
Marked a location.
Aynen.
Batuz'a bindi.
Vatos'a mı indi? Yandık yine mi ya?
Sen mi sıkıyorsun Aykut?
He ben sıkıyorum da bu Vatos sıkıntılı ya. Size geliyor. Tepenizi... Aha bir tane daha geliyor.
Neyse git gel gidelim.
O da burada bir yerde.
Marked a location.
Kaçın kaçın. Arabayı al kaç. Oğlum adamı, adamı da alsaydın ya. Komple kaçtın.
Adam nerede?
Arkamızda, <laughs> arkanda. Al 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 al.
Burada mı kaldı?
Marked a location.
Ha burada bak. Ah! Oh!
Kim sıkıyor lan?
Adamlar sıkıyor. Kim sıkacak? Bas bas. Şeyi de Naruto'yu da al. Oğlum Naruto'yu da al. <laughs> Naruto burada. O.
Gel lan Naruto.
Kuzen biri sıkıyor ama.
Naruto sıkma.
O mu sıkıyor?
Naruto sıkıyor ya. Evet.
Oğlum ödümüzü patlatıyorsun diye mi?
Atarım seni arabadan ha Naruto.
Oğlum şu an nasıl atacağım? De, sende M S mi var oğlum? Niye böyle gidiyorsun sen?
Alan dışına çıkıyorum. Nasıl gideyim?
Yok öyle değil. O anlamda öyle değil.
Nasıl?
Oğlum o zaman durak burada pusak kanka. Alan küçüldü.
Tamam hadi gel. Pusmaya gerek yok. Gir. Adamlar burada çıkacak zaten şimdi.
Hı hı.
Aynen, aynen. Oo. Çatışma büyük. Her yerde çatışma var ha. Oğlum oyun nasıl kasıyor şu an? Samet hoş geldin.
Marked a vehicle.
Burada da mı vehicle?
Oo vehicle vehicle. Hem de ne vehicle?
Oğlum kimin de aldılar?
Harbiden vehicle yani.
Seni nereden aldılar?
Beni aldılar şu an. Kaçıyor.
Sisim yok.
Göremedim ki.
Sisim yok.
Watch out!
Oha oğlum oradan nasıl vurdu?
Oğlum bak beni öldürmesinler. Bak. Bak oğlum beni öldürmesinler.
Sis attın sis.
Beni öldürdüler.
Help!
Lan Naruto. Koruyorsun zannettik.
Help!
Allah cezanızı vermesin be.
Sağdan geldiler sağdan.
He.
Oo.
Adamlar ne kadar böyle şey lan. Çok rahat bir şekilde geldiler.
Bak.
Adam yine karşına aldı ha.
Geldiler.
O hiç alma. Karıyı aldı götürüyor bak böyle oraya. Yatağa yat. Ama tavuğum gitti ötekine bunlar.